Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bitkiler ve zombilerdeyiz. Yeni moda geldik. Yeni seviye diyelim hatta. Yine gecedeyiz. Hemen şöyle dizilişimize başlayalım. Dizilişin önüne de bir şeyler atacağım zaman bunları kaldıracağım. Ama şimdilik her yerde bir savunmamız olsun. İlerletsin. Like, yorum, abonelik bunları lütfen yapmanızı istiyorum. Eğer yapmıyorsanız da gerçekten izlemeyin abi. 500-600 kişi video izliyor. Bakıyorum 5-6 tane beğeni var ya da yok. Yorum desen yine aynı şekil. Hoş değil yani. Çok da memnun değilim bu ara. Bakalım. Ay. Şimdi bunları siz abi temizlerken umarım temizlersin yani, sana güveniyorum küçük çocuk. Lap lap çak oraya. Aferin. Sudan gelmelerine daha var zaten. Reinsa. Ay yedi onu. Bıraksana abi, sana tıkladım. Neyse şuraya koyayım. Ben ayçiçeğimi de bıraktım. Bedavalardan çifti çakalım. Sonra yiyorlar. Saldırıyorlar falan filan. Ben bir ayçiçeği daha. Burayı full ayçiçeği mi yapsak acaba? Evet geldi. Bundan kazacağım abi. Çakacağım. Bunları böyle bir sıra ileri alacağım. Aynen öyle. Hem gördüğü anda çakmaya başlar. Beyin gelmesine de daha var. Bunu da kazıyım. Hemen önüne bırakayım. Buraya da ayçiçeğimi koyayım. Okey, işleyiş budur abi. Bunu kazdım. Bunu çaktım. Ayçiçeğimi çaktım. Tamam, yeteri kadar ayçiçeğimiz var artık. Suya yöneleceğiz. Yaprak bırakacağız. Yaprağı da bir sıra koyalım. Ondan sonra şuralara birer patates şerit çekeceğim. Yaprak, bir ayçiçeği daha bırakayım. Okey miyiz? Eğer okeysek artık şu gelenleri kaldırıp arkaya 125'lik atacağım. Buraya yeni yapraklarını da koyayım. Abi patates yetişmedi. Patates yetişmedi. Patates yetişmedi. Sen onu yerken sen onu alırsın umarım. Alamazsan da hemen şunu kazıyım da 125'liği çakayım. Tamam, orası birazcık beni meşgul etti arkadaşlar.
Ben şimdi telafi edeceğim. Zaten şuraya da bir tane bıraktığımda her şey düzgüne çıkmış oluyor. İlk saldırı gelene kadar benim eksiksiz olmam lazım. Her sırada bir tane olması lazım. Şuraya da koruma amaçlı olanlardan koyacağım. Bu arada şu sıfırlıklar zaten bedava. Onları da koymaya ihtimal etmeyelim. Tamam. Buraya da yine aynı şekilde korumasını çaktım. Şimdi birazcık patates çalışacağım. Ne olur ne olmaz. En öne de korumasını koydum. Buralara yine patates koyacağım. Bundan kaldıracağım. Tamam mı? Bundan koyacağım. Ve tamam. Şu anda ilk sıramız okey. Şuralara yaprak atalım. Sonra zaten bedava patateslerimizden de koyacağım. Bedava dediğim de şu. Yanlış anlaşılma olmasın. Böyle koyayım, o gördüğü yerde indirsin. Şehit edecek kendini ama yapacak bir şey yok. Yaprağımı da koydum. Buraya ikinci koruma ekibimi atıyorum. Bunun üstüne de <clears throat> patates atacaktım da yetişemedik. Şöyle yapalım. Kayıp olmasın. Ver abi. Oo, balonu gördüğümü uzayıp da çakıyor. Patlatıyor, aşağı iniyor. Aferin oğlum sana. İkinci iki yüzlüğümü çaktım. Okeyiz şimdilik sanki. Abi nereden geliyor? Hangi bölgeden geliyor Yunus? Şuradan geliyor. Bu Yunusların önüne koruma koymayı unutmamak gerek. Yoksa yanarız. Hatta o korumaların üstüne de patates koyayım. Gelen yesin. Bunun üstüne şimdilik şundan koyayım. Evet, hallettik gibi ya. Şu anda güzel bir savunmamız var. Sen de sıksana abi. Kaktüs, seni bir keyifsiz gördüm. Şimdi kendimi sağlama almak adına buraya ikinci kaktüsleri çakıyorum. Kaktüsler güzel vuruyor. Ötekilere de dayanıklı. Buraya da bedavalardan koyayım. Okey miyiz? Şimdi seni kazacağım. Yerine bir patates arkadaş koyacağım. Okey miyiz? Ve ikinci... Ne oluyor lan? Biri bir şey yedi. Neyse. Tamam. Kendini feda edecek olan kardeşlerimizden bırakayım. Anda öyle bir yapılanmanın içindeyiz ki yani kim gelse kazanır. Buraları ikiledik. Buraları ikiledik. Şuraları ikilemedik. Şimdi üzülerek patates arkadaş seni çekeceğim.
Ben alalım. Bedavayı da şuraya koyalım patates niyetine. Seni de koruma için şuraya koyacağım patates. Onu da yediniz. Güzel, büyük saldırıya hazır gibiyiz. Reis seni alacağım, kusura bakma. Onu yesin, bir şey olmaz. Senin yerine de bir patates daha çakacağım. Güneşleri alayım. Patates gelene kadar biz de şeyler yapacağız. Sıfırlıklardan koyalım önlere. Evet, şu patatesi de koysaydık iyiydi. Nereydi? Şuraydı. Tamam, şu anda her şeyimiz hazır. Bunları da şuraya koyayım. Gelenleri meşgul etsin. Böyle önlere atayım abi. Hiçbir şey yapmadan geçeriz herhalde ya. Şöyle mouse'u bakın. Sadece güneş toplamaya koyuyorum. Acil durum olursa telafi ederiz diye. Mesela. Gerçi ne geldiyse orada. Yunuslu da yok. Çok sağlam bir diziliş yaptık. Öldürüyorlar. Baksanız abi şuraya. Ekran doldu taştı. Bunu da şöyle koyayım mesela. Full yani, eksiksiz. Bunlardan da koyardık. Şimdi sandviç kazandık. Bu ne oluyor acaba? Ne oluyor acaba? Şimdi reklam çıkmaz umarım. Dedim ama. İşte arkadaşlar bu reklamlar da beni çok rahatsız ediyor. Ve izlemek de zorundasın. Bak tıkladın ya. Seni atıyor. ESC'ye basıyorsun. O panel gelsin diye. Geri geliyorsun. Ondan sonra buraya geldin. Burada da 3-5 saniye seni bekletiyor. Ondan sonra alıyor. Burayı görün diye kırpmadım. Verdiğim emeklere azıcık destek olun abi. 2-3 tuşa basın. Hebele hübele yapıyor abi. Şey almayacağım ben ya. Ben oyunuma bakacağım. Oo, bunlar nedir? Okey. Tamam. Bunların üstüne mi tıklıyoruz? Hayır. Ne dediysen hayır abi. Kazıyoruz. Bunların içinden çıkıyor. Ha, anladım. Ne görürsen bir yere koyuyorsun ha. O sıradakini çok ileri atmışız. Bunu da koruma olarak oraya attık. Bu da şunu yesin.
Evet. Şimdi burada iki tane korumamız var. Onları da gerekli yerlere koyacağız. Bunun çok ileride olması kötü oldu abi de. Bu bölüm bu kadar mı acaba? Bundan ibaret mi? Onu alırsın herhalde de. Aa, dokunmayınca kayboluyorlar ya. Okey. Şimdi modun nasıl işlediğini öğrendik. Ya. <laughs> Abi sürükleyecektim. Tıkladığım an bıraktı. Neyse, bu sıradan geleni buraya bırakayım. Bunu da buraya bırakayım. Bunlar bunları alır umarım. Hatta şöyle yapayım. Zombi çıktı. Kabak çıktı. Bunu şuraya koyuyorum. Kabağın önüne koyuyorum. Ay. Abi kabağı çakmam iyi oldu. Bunları da hemen eksiksizce dizeyim. Gelen var. Tamamladık. Güzeldi ama aksiyonu da yüksekti. Hemen şunları öldürsünler. Aynısından bir tane daha varsa sevinirim. Kabak mı atlayacak? Yok. Aa, kabak boşa atlıyormuş. Bunu da görmüş olduk abi. Şimdi arkadan başlayalım ki kazmaya. Hani ne oluyorsa görecek zamanımız olsun. En arka sıraları bir kazıyorum. Oba. Çok kötü. Öyle tersine dalsın. Hatta şuralara şöyle tersine daldıracak şey yapayım. Aynen, bunları buraya çakayım. Bunu da şuraya. Abi. Böyle orada bela çıktı bize. Kabak da mı yok? Hallettik gibi ya. Bir tane bile kabak vermediysen seni ters çeviririm oğlum ben. Böyle çok tuhaf bir havası var oyunun bu yerinin. Bilmiyorum ya. Ama yani çift kafalı değişik bir şey. Çift yönlü galiba. Geçene de çakıyor. Anladığım kadarıyla bu. Ne bir reklam dayatmasındayız. Hemen geçsin. Şuradan geçelim. Balıklarla kağıt oynuyorsun ha. Poker gibi bir şey mi acaba? Soliter. Neydi o acaba? Bilmiyorum. Evet, neyse biz arkadaşlar oyunumuza bakalım. Şimdi bu çift kafayı koysak mı acaba destemize? Hemen hızlıca destemi yapayım. Oo, madenci var.
Madenci de var ha. Yani şunun ne olduğunu görmek için koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Okey. Sonra mecburiyetlerimizi alalım. Bedavayı, yaprağı. Patatesi hangisinden koysak? Gerçi ayçiçeği koymadık ki. Yani şunlardan birinden vazgeçeceğiz patatesi koymak için. Bundan vazgeçelim. Bakalım bu şekilde olmaz ama. Kaktüs olmadan olmaz. Çift tarafa vuran gitsin. Onun yerine kaktüs gelsin. Başla diyelim bakalım. Ver abi ayçiçeğini. Hemen çaktım. Bunları iki sıra öne bırakıyorum ki. Sonra kazıp geri atmak zorunda kalıyoruz. Boş yere dizilişimizi etkiliyor. Ben atayım abi. Bunların önüne şuraya patates, şuraya silah, şuraya ayçiçeği olarak düşünüyorum. Şuradan geliyor sanki. Vereceksin mi abi? Ya oğlum çok yavaş ilerliyor başı ya. Tamam. At ayçiçeğini. Şimdi ayçiçeklerine devam edip şuraları alabildiğince bedavalıktan koyacağız. Sıraları bitirdik çünkü. Bunları onları temizlesin. Şu oyunun anlayabileceğiniz mantığını özetliyorum. İlk bir dakikada ne yapıyorsan sonra onun ekmeğini yiyorsun abi. Yani ne kadar toplayabiliyorsanız o kadar toplayın. Ne kadar yapılanabiliyorsanız en az para harcayarak başta onu yapın. Zaten sürekli kazanırsınız. Şimdi bak ben şu ayçiçeklerini gideceğim. Buranın da ne koyayım? Ayçiçeklerinden sonra şuraya yaprak atacağım. Buraya direkt savunma bırakacağım. Orada bu hızlı ilerlemeye başladı. Ayçiçeğini bıraktım. Bedavanın 3. sırasını atmaya başladım. Bunlar versin. Ver abi. Ver abi. Ayçiçeğini çak abi. Bedavayı da çak. Tamamdır. 2 tane ayçiçeğimiz kaldı atılacak. Sonra suya ilgilenmeye başlayacağım. Buranın da 3. sıralarını atalım. Ayçiçeğinin birini koydum. Bunları da koyayım yavaştan. Hazırlandık gibi abi. Okey. Şimdi bedavalıkları koymadan önce şuraya birer patates bırakalım. Şuraya da bedava bırakalım ki ne olur ne olmaz. Bak mesela o bizi orada yedi. Ne yapacağım? Bunu hemen telafi edeyim de. Şuraya da patates koyacağım.
Abi yavaştan yapılanmaya geçelim mi? Yaklaşıyorlar çünkü. Sıfırı aldım. Sıfırı da buraya koydum. Evet, şu anda başta bir patates çakacağız. Patatesi çakarken mesela bak burada lazım oldu, tamam mı? Ondan sonra şuraya da ilk sağlam askerimizi koyayım. Artık sağlam asker çakmaya başlayacağız. Buraya ne olur ne olmaz diye savunma bırakayım. İkincisi doldu. Ben ikincisini de bırakayım. Patates gelsin. Patatesleri de şuraya dizeceğim abi. Sonra da hemen suya odaklanacağım. Kaz şunu. At bunu. Oğlum bu ne? Madenciyi ilk defa gördüm. Madenciyi nasıl önleyeceğiz? Tersine gidiyor. Oo, bir de tersine giderek yiyor ha. O ilerlesin o zaman. Ondan sonra arkasından bırakırız. Reigns. Kazıyım. Abi ağzına ettin ama benim bütün hazırlığımın. Yani çok uğraştım. Tersten tersten sık. Buraya patatesi koy. Bayağı da güçlü. Bayağı da güçlü. Hepsini yiye yiye gidiyor. Baksana kaç tane sıktık. O patatesimize de salça olacak. Şu bedavalardan arkasına koyalım. Maşallah çok güzel çalışıyorsunuz ayçiçeklerim. Evet, şimdi şuralara birer yaprak atmak lazım ki bedavalarla uğraşsın. Buraya da ayçiçeği çakalım. Nereye hatta şundan çakalım. Beyine de geldik abi ama pek de istediğim gibi hazırlanamadım şu kartın nasıl ilerlediğini gördükten sonra. Evet. Bak yine geliyor lanet olasıca. Nefret ediyorum ondan. Neyse çıksın dönsün de sıkarız. Bedavalıktan şuraya koyayım. Abi acil. Abi acil. Ver güneşini ver. Ver güneşini ver. Yaprağını sık şuraya. Önce bir şunu yesinler.
Ya ben niye bunu beklediysem. Hemen şunu sıkayım. Patatesi de ay yaprağı hemen bırakayım. Siz yaprağı yerken patatesi bırakayım üstüne. Evet, atlattık herhalde ya. Siz onları yerken sen onu bitir. Aynen abi, bitti bu kadar. Ben de rahatladım. Buna çok sinir oldum var ya. Nasıl pislik bir kartmış. Bunu biz nasıl ekart edeceğiz? Şey koysak, mantar koysak yine bizim tarafa gider, tersine döner. Yıldız ne acaba? Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Reklamlarda like, yorum, abonelik bunları atmayı unutmayın. Hoşça kalın.